Dostlarım herkese selam. Bugün sizlerle birlikte bu yanımda görmüş olduğunuz Lastvoice markasının B M sekiz yüz adlı mikrofonunu inceleyeceğiz. Bu mikrofonla alakalı piyasada pek çok inceleme var. Lakin bu incelemelerin çoğunda bu mikrofonu üst düzey ses kartlarına bağladıkları için bildiğiniz şakıyor arkadaşlar. Peki ben bu mikrofonu Kasım indirimlerinde beş yüz otuz beş T L'ye aldım ve evimde direkt Windows bilgisayarıma bağladım. Bana nasıl bir ses verecek? Verdiği ses beni memnun edecek mi? Gelin sizlere bunları hemen yanıtlayalım. Mikrofonun ses testine geçmeden önce size hemen küçük bir şey göstermek istiyorum. Mikrofon sadece bir taraftan ses alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sadece bu taraftan ses alıyor. Arka tarafında sadece devrenin kabloları var. Bu taraftan ses almıyor. Bilginiz olsun. Yani mikrofona konuşmak istediğiniz zaman şu Last Voice yazan kısma doğru konuşmanız gerekiyor bu şekilde. Arka tarafına konuşursanız arka tarafından sesi net almayacaktır. Bilginiz olsun. Hazırsanız videoya ve incelemeye başlıyoruz. Evet dostlar, şu anda sesimi Lastvoice markasının B M sekiz yüz mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Mikrofon şurada gördüğünüz ses kartına bağlı. Bu ses kartının mikrofonun sesine hiçbir etkisi yok. Bu ses kartının tek artısı bu tarz efektler verir. Canlı yayın yapıyorsanız bunları güzelleştirmek için, aynı zamanda bir çıkış, e, canlı yayın yapabilmek için ve ben bu çıkışı şu an size telefonumdan kayıt almak için kullanıyorum. Bu tarz ses ayrımlarını yapmak için bir ses kartı bu. Herhangi bir mikrofonun performansının etkisi yok. Jack girişine de bağladığınız zaman aynı şekilde ses performansı veriyor. Bunu denedim. İçiniz rahat olsun. Ses bu şekilde arkadaşlar. Yani sesim şu an size iyi geliyor mu? Net anlaşılır geliyor mu? Seste patlama ya da çatlama var mı? Bunu bilmiyorum. Bunu ben de videoyu izlerken sizle beraber göreceğim. Arada bir phantom power yok arkadaşlar. Bu tarz mikrofonlar kondansatör mikrofon olarak geçtiği için genellikle güce ihtiyaç duyarlar ve phantom power bu mikrofonlara güç vererek işte ses performansını, sesin yüksekliğini arttırır. Bu mikrofonun sesi şu an size nasıl geliyor? Yeterli seviyede mi değil mi bilmiyorum. Şimdi size böyle biraz uzaklaştırıp yakınlaştırıp da test yapayım. Ses kontrol, ses bir iki deneme, ses kontrol, ses bir iki deneme, ses kontrol, ses, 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 ses kontrol, ses bir iki. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Evet arkadaşlar, videonun başında da söylediğim gibi ben bu mikrofonu Kasım indirimleriyle beraber beş yüz otuz beş T L'ye aldım. Ve yanında hiçbir phantom power, işte şudur budur ekstra bir şey almadan, ses kartı almadan bu şekilde bilgisayarıma takıp kullanabilir miyim? Bunu gözlemlemeye çalıştım. Eğer ki siz de bu mikrofonu alıp bilgisayarıma direkt takıp kullanabilir miyim diye düşünüyorsanız şu an ses performansına bakarak bu soruyu kendinizce yanıtlayabilirsiniz. Kutunun içinden bir U S B ses kartı çıkıyor arkadaşlar. Lakin bu U S B ses kartının da yine bu mikrofon üzerinde herhangi bir etkisi yok.
Ben o ses kartını bilgisayara U S B üzerinden bağlayıp da denedim. Bu mikrofonun sesine değişme olacak mı diye. Açıkçası hiçbir farklılık olmadı arkadaşlar. Bu mikrofonu satın almak için pek çok seçenek var. Ben en uygun paketi olan beş yüz otuz beş T L sadece bu mikrofon ve yanında bir U S B ses kartı olan paketi aldım. Ama farklı varyasyonları çok fazla var. İşte yanında Phantom Power olanı var. İşte yanında böyle, e, stand olanı var. Bu stand tarzı şeyler bende olduğu için direkt sadece mikrofonu alıp test etmek istedim. Sizlere de bu tecrübemi, deneyimimi aktarmak istedim arkadaşlar. Şimdi hızlıca elimde bundan önce kullandığım otuz beş liralık bir yaka mikrofonum vardı arkadaşlar. Sizlere hemen bu mikrofonu da takıp test edip aradaki farkı göstermek istiyorum. beş yüz otuz beş T L verip bu mikrofonu almak mı yoksa otuz beş T L'ye şu mikrofonun sesimi kaydı dinleyince siz kendiniz karar verin. Hemen geliyorum. Evet, şu anda hiçbir koşulu değiştirmeden sadece bu mikrofonu söküp yerine otuz beş liralık mikrofonu takarak bir ses ve görüntü kaydı alıyorum size arkadaşlar. Seste bir iyileşme oldu mu? Hangi mikrofonun ses kalitesi daha iyiydi? Hangisinin ses seviyesi daha yüksekti? Lastvoice B M sekiz yüz için Phantom Power gerekli mi? Gelin bu tarz sorunların yanıtlarını yorumlarda tartışalım arkadaşlar. Şimdi hızlıca Lastvoice markasına geri dönelim. Evet, tekrardan Lastvoice B M sekiz yüz marka mikrofonla beraberiz arkadaşlar. Yine az önce olduğu gibi arada hiçbir sesle oynama yapmadan B M sekiz yüz nasıl ses alıyorsa şu an size aynısını iletiyorum. Diyelim ki bu mikrofon masada standta duruyor ve sizin buraya konuşmanız gerekiyor. Sesi bu kadar iletebiliyor arkadaşlar. Yani bu mikrofondan ses almak için sanırsam biraz daha şu modda, şuralarda bir yerde olması gerekiyor. Ve bu kutu içeriğinden dediğim gibi isterseniz bu tarz standlı modelini de satın alabilirsiniz. Direkt en ucuz baz modelini almak istiyorsanız masa ayağı var ama masa ayağına koyup konuşacaksanız eğer ki tam olarak sesi bu kadar iletiyor arkadaşlar. Daha fazla iletmiyor. Şu an size sesim geliyor mu ya da gelmiyor mu bundan emin değilim. Bunu videoda göreceğiz hep birlikte. Son olarak arkadaşlar bu mikrofonla şarkı söyleyebilir miyim? Güzel performans verir mi gibi sorularınız varsa onu da yanıtlamak adına size kısa bir ses kaydı aldım. Şarkı söyledim. Onu da şu an huzurlarınıza bırakıyorum. Keyifli dinlemeler. Terk edilmiş bir şehrin ortasındayım. Altım çamur, üstüm yağmur ama bak buradayım. Bazı şeyler kaybetmeden sevilmiyor. Bedenim burada fakat ruhum kabul etmiyor.
Of, kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar, içinde kan revan birisi var. Kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar, içinde kan revan birisi var. Birisi var. Birisi var.
Evet arkadaşlar, bir incelemenin daha sonuna geldik. Eğer ki içeriği faydalı bulduysanız kanala abone olarak ve videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.